Ekonomik olarak da pek iyi değil zaten. Kyle Walker-Peters biliyorsun Osayi Samuel'e yani olmadı.
Evet.
İstemediler. Beşiktaş istemedi. Ondan sonra Kyle Walker için şimdi bir görüşme varmış. Öyle duyduk. Öyle diyorlar.
Doğru doğru.
Olursa sence nasıl olur Kyle Walker? Bence iyi olur bu arada.
Ya çocuğu ben biraz izledim. Çocuk İngiltere altyapısı yani yanılmıyorsam. İngiltere Ligi'nde oynuyor.
Ve uygun da yani çok bir yüksek bir fiyatı yok.
Yok yani istikrarlı oyuncu. Fenerbahçe'ye de adı geçiyor. Bak son anda sürpriz olursa şaşırmayın. Buradan kırmızıyı veriyorum.
<laughs>
Beşiktaş Fenerbahçe arasında gidiyor geliyor oyuncu. Biliyorsun Mourinho Mimovic'e istemiyor. Yani oyuncu iyi İngiltere Ligi görmüş, orada düzenli oynamış.
Evet.
Maliyeti de uygun. Ya abi Kyle Walker'la az kalsın Vasquez 36 yaşındaki oyunculara 20 milyon veriliyordu yani. O yüzden bence iyi bir hamle olur.
Aynen öyle.
Beşiktaş'ta gümbür gümbür geliyor bak. Bu sene Beşiktaş kolay avlu atmaz. Abraham geldi. Sol bek geldi. Ben bilmiyorum.
Peki hazır oradayken Jens Kayute var ya yeni aldılar. Kayute aldılar.
Hı hı.
Onun hakkında ne düşünüyorsun Beşiktaş'ta?
Ya Beşiktaş için biliyorsun bütçesi kısıtlı. E geçen sene birçok transfere inanılmaz fahiş rakamlar verildi.
Evet, evet. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Geçen senin hatalarını bu sene çekecekler.
Tabii.
Ama esas çekecek yani diğer kulüpler de çekmesi gerekirken çekmiyorlar hala. Bak diğer kulüplerim sıkıntıya gidiyor. Fenerbahçe, Galatasaray bak kötüye gidiyor. Bak bu bir sidik yarışına döndü. Yani Türkiye'deki şampiyonluk gelirleriyle olacak iş değil bu rakamlar.
Değil abi.